Herkese merhaba. Sizlere Avrupa Birliği gündemini aktardığım yepyeni bir BrükselPod bölümüne hoş geldiniz. Avrupa Birliği liderleri geçtiğimiz hafta 25 ve 26 Şubat'ta video konferans aracılığıyla bir araya geldiler. Covid-19 salgınıyla mücadele ve aşılama kampanyaları, Avrupa Birliği'nin güvenliği ve savunmasının yanı sıra da güney komşularla olan ortaklığı da konuştular. Bu güney komşu ülkeler arasında Cezayir, Mısır, Lübnan, Fas, Tunus gibi ülkeler var. Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen görüşmelerin ilk gününün ardından düzenlenen basın toplantısında ilk görevimiz yaygın bir şekilde insanların aşılanmasını sağlayabilmek ve aşılama hızının artması için elimizden gelen çabayı sürdürmek dedi. Şubat ayı sonuna kadar Avrupa Birliği'ne 50 milyon doz aşı teslim edileceği ve 29 milyondan fazla aşı uygulanacağı söylendi. Aşılamanın hızını arttırmaya devam etmek için herkesi de bir rol üstlenmeye çağırdı. Komisyon üretimi arttırmak ve tedarikteki sıkıntıları gidermek için şirketlerle birlikte çalışıyor. Buna paralel olarak da yeni varyantları mümkün olan en kısa sürede tespit etmek ve çözmek için çaba gösterilmesi gerekiyor. Komisyonun varyantlara yanıtını güçlendirebilmek için 17 Şubat'ta HERA inkübatörünü başlatmasının da nedeni budur aslında. Avrupa'yı artan koronavirüs varyantları tehdidine hazırlamak için Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen, Hera Incubator adlı Avrupa Biyo Savunma Hazırlık Planı'nın başladığını duyurmuştu. Sağlık Acil Durum Hazırlık ve Müdahale Kurumu, kısaca HERA İnkübatörü, bilim, endüstri ve kamu otoritelerini bir araya getirerek ve Avrupa'nın bu zorluğa yanıt vermesini sağlamak için mevcut tüm kaynaklardan yararlanıyor. Ve bildiğiniz üzere Avrupa Birliği'nde aşı sertifikası konusunda da bayağı tartışmalar sürüyordu. Von der Leyen bu konuya da değindi ve hala birçok sorunun olduğunu da kabul etti. Böyle bir aşı sertifikasıyla potansiyel olarak neler yapılabileceğine özellikle her ülkede ayrı ayrı karar verilmesi gerektiğini söyledi. Ancak AB düzeyinde birlik pazarının işleyişini sağlamak için bu tarz sertifikaların kullanması gerektiğine inandığını da söyledi. Zirvenin ikinci gününde ise liderler güvenlik ve savunmayla güney komşularla ilişkileri tartıştılar. Ayrıca NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le de görüştüler. Von der Leyen AB ile NATO işbirliğine övgüde bulunurken Avrupa'nın kendi yeteneklerini geliştirmesi gerektiğini vurguladı. Bu nedenle Avrupa Savunma Birliği'nin ilk yapı taşlarını oluşturduklarını da söyledi. PESCO, Permanent Structured Cooperation yani kalıcı yapılandırılmış işbirliği 8 milyar euro ile Avrupa Savunma Fonu tarafından desteklenecek. İkinci günün görüşmeleri birliğin güney komşularla ortaklığını yenilemeye odaklanma kararıyla sonlandı. Avrupa Birliği Covid-19 salgınının ardından sağlık ve ekonomiye destek için 2,3 milyar euroyu harekete geçirdi ve bölgenin uzun vadeli sosyoekonomik iyileşmesini desteklemeyi hedefliyor. Bu plan kapsamında komisyon 7 milyar euroya kadar yardım yapmayı da teklif ediyor. Von der Leyen, AB'nin ortak zorlukları paylaştığımız tüm alanlarda güney komşularla olan ilişkileri korumaya devam edileceğini de vurguladı. Sizlere bu haftalık aktaracaklarımı burada noktalıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir dahaki BrükselPod bölümünde görüşmek üzere, hoşçakalın.